31 Aralık'ta ormanlarımızın tahrip olmaması amacıyla fidan dağıtıyoruz. Ağaç kesme fidan dik kampanyası adı altında vatandaşlarımıza toplu bulunduğu yerlerde fidan dağıtımı çalışması yapıyoruz. Bunun yanında Batman ilimizde bu yıl, yani 2021 yılında toplam 85 bin adet fidan dağıtımı gerçekleştirdik. Bu fidanlar daha çok kamu kurumlarına, askeri birliklerin kışlalarına, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na ve vatandaşlarımızın mezarlıklarına dikmeleri için, bahçelerine dikmeleri için fidan dağıtımı, ücretsiz fidan dağıtımı gerçekleştirdik. Batman Orman İşletme Müdürlüğü olarak. Bunun yanında Orman İşletme Müdürlüğümüzün diğer faaliyetlerine de yer vereyim isterseniz. 2021 yılı içerisinde ormanlık alanlarda doğal olarak yetişen menengiç ağaçlarına siirt fıstığı aşısı yaptık. 12.400 hektarlık alanda toplam 10 milyon ağaca biz aşılama gerçekleştirdik. Bu aşılanan fertlerden köylü vatandaşlarımız yararlanacaklar İleriki yıllarda ve Batman iline önemli bir gelir kaynağı sağlayacağız. Sadece ormanlık alanlarda siirt fıstığı aşısıyla kalmıyoruz. Orman Genel Müdürlüğümüzün yine hibe kapsamında vatandaşımızın kendi tapulu arazisinde yapmak isteyeceği Antep fıstığı ağaçlandırma çalışmalarında yapılan tüm masrafların orman köylüsü ise %65'ini, orman köylüsü değilse de %25'ini hibe olarak verdik. Bu yıl 2021 yılı içerisinde 2 milyon lira bu çalışmalar için hibe olarak aktarıldı. Bunların dışında ağaçlandırma çalışmalarımız da son hızıyla devam etti. Bu yıl, yani 2021 yılında 1500 hektarlık alana 500 bin adet fidan dikerek Batman'ın yeşillenmesi ve ormanlık alanının arttırılması için çaba sarf ettik. Bütün bunları Orman İşletme Müdürlüğü olarak elimizden geldiğince hem Batman ilinin yeşillenmesi, ormanlık alanlarının artırılması ve daha yeşil bir Batman için yapmaya çalıştık. Aynı zamanda köylümüze de destek sağlamak amacıyla. Bunun yanında Orköy kredilerimiz var. Yani orman köylerini kalkındırmak amacıyla vermiş olduğumuz krediler var. Bunlar başlıcaları süt sığırcılığı, süt koyunculuğu, çilek yetiştiriciliği verdik Sason'da. Sason'da yine ipek böcekçiliği, kapama dut bahçesi için hibe ve kredi desteğinde bulunduk. Buradaki amaç da ormanlara zararın daha azaltılması için köylümüze değişik gelir kaynakları sağlamak. Yani Orman Genel Müdürlüğü ormandan kaçakçılığın ya da usulsüzlüğün önlenmesi amacıyla köylümüze farklı gelir kaynakları yaratarak ormanlara baskının, sosyal baskının daha da azaltılması amaçlanmaktadır. Vatandaşın yararlanabilmesi amacıyla örneğin kent ormanı kurduk Gercüş ilçemizde. 2 milyon lira masraf yaparak oraya bir mesire alanı oluşturduk. Önümüzdeki günlerde de Samanyolu köyümüz, Kozluk Samanyolu köyünde, köyün alt kısmında vatandaşlarımızın genelde piknik amacıyla gittikleri bir alan orası. Batman Çayı'nın yolun alt kısmı, Batman Çayı ile yolun arasında. Orada da 50 hektarlık bir mesire alanı, Millet Ormanı olarak kuruluşunu çalışmaları aşamasındayız şu anda. Kuruluş yapmak üzereyiz. Bunların dışında ormancılık faaliyetleri olarak yaptığımız çalışmalar arasında kilometre ormanlara ulaşım amaçlı. Yangın emniyet yolu yaptık 10 kilometre.